Çok değerli basın mensubu emekçilerimiz, Cumhuriyet Halk Partisi yoldaşlarım ve Eyüp Sultanlı hemşerilerim. Birazdan basın açıklamamızı il başkan yardımcımız ve grup başkan vekilimiz açıklamalarını yapacaklar. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Eyüp Sultanlı yurttaşlarımızın, hemşerilerimizin hakkını, hukukunu Cumhuriyet Halk Partisi olarak her zaman savunmaya, hak, hukuk, adalet mücadelesi içerisinde vatandaşlarımızın hakkını, hukukunu, mücadelesini vermeye devam edeceğiz. Basın açıklamamıza katıldığınız için yeniden hoş geldiniz diyorum. İlk sözü İl Başkan Yardımcımız Güler Işık Cevahir'e veriyorum.
Değerli basın mensupları, çok değerli Eyüplüler ve değerli İstanbullular. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Kent Hakları İzleme Kurulu ve Cumhuriyet Halk Partisi Eyüp Belediye Meclis Grubumuzun ortak basın açıklaması için toplandık. Basın açıklamamıza katıldığınız için öncelikle teşekkür ediyoruz. Ben Doğa ve Kent Haklarından sorumlu İl Başkan Yardımcısı olarak Kent Hakları İzleme Kurulu üyesi olarak Kent Hakları Kurulu adına açıklama yapacağım. Daha sonra da Grup Başkan Vekilimiz belediye grubumuz adına süreçle ilgili detaylı bilgiler verecektir. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi Kent Hakları İzleme Kurulu olarak Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın askıya çıkardığı planları her ay inceleyip kamu yararı gözetmeyen, yeşili, ormanlarımızı, sit alanlarımızı yok edip rant uğruna imara açan ve İstanbul ve İstanbul'un yararına olmayan planlara itiraz edip dava süreçlerini başlatıyoruz. Bu açtığımız davalardan biri de şu anda üzerinde bulunduğumuz, gördüğünüz üzere Eyüp'ün ve Kemerburgaz'ın çok kıymetli arazilerinden biri olan 3106 ada olarak tabir ettiğimiz arazi. 2003 yılında gecekondu önleme alanı olan ilan edilen ve o günden itibaren iktidar mensuplarının, bakanlığın ve Eyüp Belediyesi'nin gecekondu önleme alanından çıkarmak ve ihale etmek için uğraş verdiği bu kıymetli alan birazdan Grup Başkan Vekilimizin daha detaylı anlatacağı Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile ve bakanlık yetkisi ile parsellere bölünüp ilçe belediyesine gönderilmiştir. Kentin bir deprem kuşağında olması göz ardı edilip burada yapılacak yapılaşma ile kente bir yoğunlaşma yükü getirecek olmasının yanı sıra yeşil alanlarımızın tek tek yok ediliyor olması her anlamda kentimizi olumsuz etkileyecektir. Ve ne yazık ki bu durumun Eyüp Belediyesi için bir hükmü olmadığını, toplamda 78.564 metrekare olan en büyük iki parselin ihale usulü satılmış olmasından anlaşılmaktadır.
Satın alan firma ise birazdan dediğim gibi grup başkan vekilimiz de detaylı bilgi verecektir ama AKP milletvekili, Ankara milletvekili Asuman Erdoğan'ın eşine ait Pasifik Gayrimenkul Ortaklığı olması çok ilginç. Neden ilginç? Çünkü bu firmanın son günlerde sadece Eyüp'te değil, Konya'da yüksek hızlı tren gar projesinde 68 milyon Türk lirasına tamamlanması gereken yarım kalan projeyi 77 milyon Türk lirasına olağanüstü durumlarda başvurulması gereken pazarlık usulü ihale ile satın alması da dikkat çekmekte. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi Kent Hakları İzleme Kurulu olarak doğamızı, ormanımızı, sit alanlarımızı korumaya, vatandaşımızın ve kentimizin yararı olan planlara onay vermeye devam edeceğiz. Ve bunların dışında, vatandaşın yararı dışında, kentin yararı dışında sadece bir takım yandaşlara rant sağlayacak tüm planların ve satışların da karşısında duracağımızı bilmenizi isterim. Belediye meclisindeki süreci anlatması için Grup Başkan Vekilimiz Ali Haydar İşkar'a sözlerimi bırakırken hepinize katılımınız için teşekkür ediyor ve saygılarımı sunuyorum.
Değerli basın mensupları, değerli Eyüp Sultanlı hemşehrilerimiz, değerli başkanlarım. Bugün özellikle buraya geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ben metni okuyacağım. Değerli basın mensupları, bugün burada toplanmamızın sebebi geçmişte gecekondu önleme bölgesi olarak ilan edilmiş Kemerburgaz 47'ye 1 pafta 3106 parsel sayılı 210.538 metrekarelik yüz ölçümlü taşınmazın hikayesini anlatacağız. Değerli basın mensupları, bizler Cumhuriyet Halk Partili meclis üyeleri olarak Eyüp Sultan halkının hakkını ve hukukunu koruyarak halkı ve tüm kamuoyunu doğru bilgilendirerek denetleme görevini yapıyoruz ve yapmaya devam edeceğiz. Kemerburgaz sizlerin de gördüğü gibi olağanüstü değerlere sahip olması ve yerin de büyüklüğüne baktığınızda daha önceden de gelen AKP'li belediye başkanları ve yöneticilerin iştahını kabartmıştır. Çeşitli dönemlerde satış girişimleri yapılmış olsa da Eyüp Sultan halkının öz kaynağı olan bu parselin satışı her defasında Cumhuriyet Halk Partisi meclis gruplarının çabalarıyla durdurulmuştur. Bölge 9 9-2003 tarihinde ve 1631 sayılı Bakanlar Kararı ile Kemerburgaz 3 nolu Gecekondu Önleme Bölgesi ilan edilmiş olup 08.09.2004 tarih ve 21.30 sayılı Bakanlık kararı ile de Kemerburgaz 2 nolu Gecekondu Önleme Bölgesi olarak Eyüp Belediyesi'ne devredilmiştir. Söz konusu Gecekondu Önleme Bölgesi'nin 775 sayılı kanun kapsamındaki iş ve işlemlerin yürütülmesi İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile Eyüpsultan Belediye Başkanlığı tarafından yürütüleceği de bildirilmiştir. Daha önce 3106 parsel sayılı taşınmaz 06.12.2018 tarihinde Gecekondu önleme bölgesinden çıkarılmak ve belediye encümenine yetki verilmek üzere Eyüpsultan Belediye Meclisi'nde gönderilmişti. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Grubu olarak etkin muhalefetimizde 2018'deki bu raporu oy birliğiyle müdürlüğüne iade etmiştik. Bu dönemde de yine 05.02.2020 tarih ve 15 sayılı Hukuk Komisyonu raporunda da aynı bölge 47 bir pafta 3106 sayılı 210.538 metrekare için kat karşılığı yap işlet devret modeli ve kiralama yöntemleriyle belediye başkanına satış yetkisi verilmek üzere meclis gündemine gelmişti. Yine Cumhuriyet Halk Partisi grubumuz olarak red oyu verdik ama AK Parti ve AKP ve MHP'nin oylarıyla kabul edilmişti. Aradan geçen 10 ay sonunda Aralık 2020 tarihinde bölgeyle ilgili taşınmazın arsa satış karşılığı hasılat paylaşım yönteminin satılması ve satışa ilişkin düzenlenecek protokol içinde belediye başkanına yetki istendi. Yine meclis üyelerimizin Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyelerine rağmen AKP ve MHP'nin oylarıyla oy çokluğuyla kabul edildi. Onun ardından Kemerburgaz rezerv yapı alanına ilişkin 1/100.000 ölçekli çevre ve düzeni planı değişikliği ve 1/1000 ölçekli Nazım İmar Planı ile 1/1000 ölçekli uygulama imar planı 17 Şubat 2021 tarihinde Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın plan yapma yetkisiyle planları askıya çıkarttı. Bakanlıkça yapılan plan Cumhurbaşkanlığı 1. kararnamesiyle 6306 sayılı kanun ve 3194 sayılı imar kanunun 9. maddesine göre 12 Şubat 2021 tarihinde de onaylanmıştır.
Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı Kent Hakları İzleme Kurulu süreci yakından takip ederek plan değişikliğine 02.03.2021 ve 07.06.2021 tarihinde gerekli itirazlarda bulunmuştur. Ancak yapmış olduğumuz bu itirazlar sonucu dahi beklenmeden 25 Eylül 2021 tarihinde bakanlık tarafından plana uygulama yaparak alan ifraz edildi ve 7 adaya bölünmüştür. Süreç devam ederken 29 Eylül 2021 tarihinde de bu adalarda iki en önemli parsel olan 244'e 1 ve 246'5 parseller yangından mal kaçırıcasına ihaleye çıkartıldı. Ancak 25 Eylül'deki ihalede alıcı çıkmadı, satış gerçekleşmedi. Satışta ısrarcı olan Eyüpsultan Belediyesi 15 Aralık 2021 tarihinde ikinci defa ihaleye çıkartarak 1 milyar 774 milyon bedelle AKP Ankara Milletvekili Asuman Erdoğan'ın eşi Fatih Erdoğan'ın ortağı olduğu Pasifik Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı firmasına satmıştır. Bu süreç devam ederken kalan 5 adayı da satmaya niyetli olduğunu anladığımız belediye aynı alan içerisinde bulunan 558 ada bir parsel sayılı 8741 metrekarelik taşınmazın satışı için 4 Kasım 2021 tarihinde meclis gündemine getirmiş olup Cumhuriyet Halk Partili meclis üyelerinin red oyuna rağmen AKP ve MHP oylarıyla kabul edilerek Eyüpsultan Belediye Başkanı'na satış yapma yetkisi verilmiştir. Günümüz koşullarında olası bir deprem gerçeğini göz ardı eden Eyüpsultan Belediye Başkanı ve yönetimini elindeki bu denli değerli gecekondu önleme bölgesini yandaşa rant yaratmak uğruna satarak halkının yaşamını hiçe saymasını kabul etmiyoruz. Kanunla, yasayla gecekondu önleme bölgesi ilan edilen bu yerin kanun iptal edilmeden bu yerin satılması mümkün değildir. Hukuka aykırıdır, hukuk tanımamazlıktır. Eyüpsultan Belediye Başkanı ve yönetimini kararını bir kez daha gözden geçirmeye davet ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Meclis Grubu olarak ve İstanbul Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanlığı Kent Hakları İzleme Kurulu olarak da gerekli itirazlarımızı yapmaya devam edeceğiz. En son yapılan meclis kararına da davamızı dün itibariyle açtık. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar tekrardan.
Basın açıklamamıza katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Basından soru sormak isteyen varsa grup başkan vekilimizi alabilir.
Küçük bir bilgilendirme yapabilir miyim? 2007-2008 kızımın okuduğu okul. Burada çok mükemmel bir okuldu. Yıkıldı belediye tarafından. Onunla başlayan olumsuzluklar devam ediyor. Bu da önemli bir ayrıntı.
Evet. Geçmişte bir okul vardı. Evet, teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Müthiş bir okul.